Ki şimdi sen de diyorsun internette bu işi yapıyorum ama internette televizyona geçmek için yapıyorum bu işi. Doğru mu? Bu soru.
Genel olarak internette iş yapanlarda böyle bir şey var. Biz mesela birçok televizyon kanalından teklif aldık ama hiçbirini kabul etmedik. Çünkü çok mutluyuz YouTube'da. Televizyon bitmeyecek, evet asla bitmeyecek ama YouTube artık çocukların birbirine eğlendireceği bir mecradan yeni medya olmaya yöneldi. Çünkü eski gazeteciler de artık YouTube'da bir şeyler yapmaya başladılar. Sporcular bir şeyler yapmaya başladılar.
Evet.
Tek sıkıntıları şuydu, o da yavaş yavaş geçiyor. Televizyon zannettiler YouTube'u. Yani mesela buradaki disiplin olması gerekiyor, bir ekip olması gerekiyor evet ama çok fazla hassasiyet göstermeye başladılar. Bu da durumu televizyon yaptı. İşte uzun konuşmalar, bazen çok kesik aralar. İnsanları sıkıyor internette. Çünkü internette şöyle bir seçeneğiniz var. Hemen başka birisi onun muadili bir şey yapmışsa ona geçebiliyorsunuz. O yüzden eskiden de o YouTube'un o durumu.
Evet.
Şimdi bence yeni medya diyebiliriz YouTube için.
Peki diğer konuklarımızdan özür diliyorum bu arada. Gerçekten merak ettiğim şeyleri sorduğum için yani siz de belki merak ediyorsunuzdur.
Yo yo, hepimiz, benim de çok merak. Evet.
YouTube'da patladın ve bir sinema filmi yaptın diyelim.
Hı hı.
Milyonlar geldi, izledi.
Evet.
Bunu birilerine gönderme olsun diye yapmıyorum. Sakın yanlış anlamasın. Hani Enesler menesler yanlış anlamasın. <laughs> Merak ettiğim için soruyorum. Sana direkt soruyorum. Yani yaptın, patladı film. Bir sonrakinin patlama garantisi var mı yoksa o arada başka birisi çıkıp yeni bir YouTuber seni oradan silkeleyip götürebiliyor mu?
Götürebilir, bir de çocukların yaşı çok genç. Yani psikolojik olarak çok büyük bir yükün altına giriyorlar aslında. Çünkü izlendim mi, nasıl izlendim? Yani öyle bir duruma geldik ki sırf insanlar izlesin diye mesela kendilerine zarar vermeye çalışan çocuklar bile oldu YouTube'da.
Evet, ne yazık.
Maalesef haberlerde de gördük bunu.
Evet.
Havai fişek etkisi diyorum ben bunu aslında. Çünkü bir anda patlıyorlar, insanlar bir anda izliyor ve onlar da şöyle zannediyor. Beni öyle sevdiler ki <laughs> 100 yıl boyunca ne sinema filmi yapsam gelirler gibisinden.
Ve giderim.
En akıllıcası şu olur, birazcık mantıklı ve iyi iş yapmaya çalışırlarsa bence devamı gelir yaptıkları işlerin. Çünkü genel olarak insanlar o ivmeyi görünce yapımcılar, işte hiç tabii isim vermeyeyim, çok doğru düzgün yapımcılar da var ama <laughs> bazı yapımcılar yani böyle işin içine giriyorlar.
Kimseyi kırmadan diyorsun.
Tabii tabii.
İşimiz düşer Allah var.
Ne olur ne olmaz yani.
Evet.
Hani onlar da direkt olarak çocuklara diyorlar ki hadi size sinema filmi çekelim, bir şeyler yapalım.
Evet.
Yaşları çok genç oldukları için de hani kanıyorlar. O yüzden çok hızlı hareket ediyorlar. Birazcık yavaş ve sakin olmalarında fayda var abileri olarak söylüyorum.
Evet, valla ben de bir gün bugünleri görecek miyiz bilmiyorduk değil mi?
Ya mesela şeye benziyor mu bu, bilmiyorum yani, daha hakim olduğunuz için soruyorum.
Yani.
Mesela Türkiye'de ilk özel televizyonlar açıldığı zaman ve çoğalmaya başladığı süreçte gerçekten bu kadar hızlıydı aslında sanki gibi geliyor bana.
Evet.
Döneme göre çok hızlıydı yani.
Çok hızlıydı. Bayağı hızlıydı.
YouTube için de aynı şey geçerli gibi geliyor bana. Yani tüketim şu an hani bir açlık var ve o yüzden tüketim çok fazla, üretim çok fazla, orantı yok ve o yüzden de çok popcorn bir şey çıkıyor ortaya.
Vallahi ya, yanlış bir şey söylemeyeyim de televizyonun o dönemiyle çok fazla ilintilendirmek lazım bilmiyorum.
Ama onun içinde kalıcı olanlar da olacaktır muhakkak.
İşte
Ya benzerlik gösteriyor mu diye soruyorum.
92'ler, 93'ler tabii herkes o dönemde çıktı. Yani bir sürü radyocu çıktı, radyolar açıldı, televizyoncular falanlar filanlar ama yani her isteyen de elini kolunu sallaya sallaya yapamıyordu nihayetinde. Ama şimdi YouTube'da başka bir durum var.
Yani burada başka bir durum var.
Herkes kendi videosunu koyabiliyor, değil mi?
Ama biraz eli kolu doğru sallamakla alakalı.
Binlerce.
Yani çünkü herkes gerçekten günde bakıyoruz böyle binlerce genç video koyuyor.
Evet.
Diğer o çok izlenen insanlara özeniyorlar ama doğru iş yapma kısmında maalesef son kapıda kalıyorlar.
Bence de evet dikkat etmek lazım. Özellikle sizin çok dikkat etmeniz lazım. Çok yaşları küçük arkadaşlara hitap ediyorsunuz ve ne anlattığınız onlar için çok önemli.
Tabii.
Çok.
Tabii.
Yani televizyonda başka bir kültür alıyorlar. Fakat kendi odalarında bilgisayarının başında bambaşka bir kültür alıyorlar. Yani onun için de biraz önemli. Yani işi iyi yapman yetmiyor. İşin nereye gittiğini çok iyi hesap etmen esas önemli olan şey yani.
Evet.
Peki devam edeceğiz sohbete. Hocamla bir devam edeyim çünkü merak ediliyor hocam.
Yani benim çok Fransız olduğum bir konu olduğu için.
Bıraktınız, biliyorum zaten ben sizin bakışlarınızdan anladım hocam. Yani <laughs> konuyla hiç alakanız yok.